Gel Abdurrahman abi. Şimdi arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Evet. Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Hassasiyetiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii burada e, Ortahisar e, Meclisi olarak halka karşı olan sorumluluğumuz gereği e, geçen ay mecliste yapılan imar ve e, bu konuda yeni eklenen kalemlerle alakalı e, ortalaması ortalaması diyorum yüzde beş yüz civarında olan zamlarla alakalı e, bulunuyoruz. Tabii e, bu geçen ay içerisinde meclisimizde hem M H P Grup Başkan Vekili hep beraber e, C H P'li e, meclis üyeleriyle bu konularda bir istişare edip uzlaşıcı bir yol e, bulmaya çalışalım dedik. Çünkü bu e, konularla alakalı e, otuz bir Aralık tarihi itibariyle bir zam yapılmıştı zaten. Hem bütçe düzenlemesi yapılmadan hem bütçe görüşmeleri yapılmadan böyle bir zammın doğru olacağını olmayacağını düşündük ve bu konuda kanaatlerimizi de ortaklaşa bildirdik. Tabii yapılan görüşmelerde yüzde on, yüzde yirmi gibi bir indirim e, uygulayabileceğini e, söyleyince e, C H P grubu tabii yüzde beş yüzlük artışa yüzde on, yüzde yirmi e, indirimin cevabını biz veremeyeceğimizi söyledik. Nitekim öyle oldu. Bayram sürecinde ve geçen bir ayda e, hem inşaat sektöründen hem normal vatandaşlardan bu zamlarla ilgili inanılmaz e, yoğun tepkiler geldi. Biz de dün de e, bu tepkimizi dile getirdik. E, bu konuda yine uzlaşı üzerine gidelim diye düşündük ama sonuç alamadık. Biz de e, tabii seçilmişler e, ve e, gereği olarak halkımıza karşı olan sorumluluğumuz gereği olarak bugün burada bu yüzde beş yüzlük zamları e, adliyeye taşıdık. Artık bundan sonra e, yapılacak e, iş adalet makamına kaldı. Ha, e, Ortahisar Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Kaya da bu hususta doğrudur, E, bu zamlar yüksek olmuştur deyip e, herhangi bir görüşme talep ederse biz yine her şeyi açığız. Neticede biz e, burada kavga veyahut farklı bir pozisyon içerisinde değil, tamamıyla halkın e, ferahı için ne yapabiliriz? Bunların e, e, şeyindeyiz, e, çalışması içerisindeyiz. Buna göre bir girişim yaptık. Hayırlısı olsun. Yapacağımız bütün çalışmalar e, tamamıyla Ortahisar ve e, Ortahisar halkı içindir. Başka herhangi bir amacımız yoktur. Neticede bütün arkadaşlar mesailerini bırakıp bu konularla ilgileniyor. İnşallah sonucu bütün halk için ve Ortahisar için hayırlı olur. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı'nın bir paydaşı olarak dün itibariyle yedi sıfır birde mecliste M H P grubu adına grup başkan vekili olarak bir konuşma aldık. Bu konuşmamızda da C H P, M H P, AK Parti herhangi bir siyasi görüşü belirtmeden sadece yapılan bu zamların Trabzon halkına hizmet değil, şu an itibariyle bana göre zulümdür. Neden? yüzde beş yüze, yedi yüze yakın e, fiyat artışları Trabzon'da değil, Türkiye genelinde yaşanan bu ekonomik krize karşılık Trabzon'u biraz daha bir araya gelerek mahkeme sürecini başlatmadan ifadelerimin de kaydını yaptırarak sosyal medyaya dağıttım. Bunları vatandaşlar görsün diye. Bir araya gelelim, makul ve mantıklı fiyatları, birim fiyatlarını, bazı maddeleri ve yükseltmek istediklerini yine birim fiyatları alçak kalanlarını yükseltelim. Ama bazı maddeleri özellikle fahiş rakamlar, yüzde beş yüze varan rakamlar inşaat sektörünü durdurma aşamasına geleceğini, vatandaşları rahatsız ettiğini, Sayın Zeki Bey'e, grup başkanımıza ve bizlere de gelen, hatta Ahmet Bey de telaffuz etti, Ahmet Kaya, bize de Cüneyt Bey de telaffuz etti, Sayın Zorlu Belediye Başkan Yardımcısı. Ben de dedi müteahhit sektöründeyim. E bana da birçok tepkiler geliyor. E buna rağmen benim dünkü konuşmamdan sonra Cumhur İttifakı adına veyahut da Milliyetçi Hareket Partisi grup adına bir konuşma yaptım. Bir araya gelelim, mahkeme sürecini başlatmadan makul ve mantıklı bir şekilde meclis üyeleriyle birim fiyatlarını mütalaa edelim. Belli bir rakamlara çekerek uzlaşı sağlayalım diye cümlelerimizi sarf ettik. Ama maalesef e, o dünkü konuşmada bir karşılık gelmedi bize. Sayın Başkan'dan beklentim şuydu, Sayın Kaya'dan. E, tabii ki öyle. Geçmişte burada birkaç belediye başkanıyla da çalıştık. Sayın Ahmet Metin Genç'le arasındaki fark şudur. Ben bir Milliyetçi Hareket Partisi grup başkanı olarak söylüyorum. Her zaman Ahmet Metin Genç uzlaşıcı tavrını, hangi siyasi görüş olursa olsun, hangi olay veya problemli bir sıkıntılı bir olay olduğunda bir araya gelelim, uzlaşalım, komisyonlara havale ederdi ve uzlaşıcı bir tavırla ortak bir karar çıkarılırdı. Ama dünkü konuşmamda Ahmet Kaya'dan şunu beklerdim. Sevdiğim de bir arkadaşımız. E, tabii ki öyle, bir araya gelelim, mahkeme sürecini başlatmadan makul ve mantıklı şekilde bir fiyat belirleyelim ve aramızda bu işi bitirelim cümlesini beklerdim. Maalesef şimdi hukuka gitti. E, yürütmeyi durdurma kararı çıkar çıkmaz bunu bilemeyiz ama biz müracaatımızı yaptık. Sayın Zeki Bey AK Parti grup adına, ben Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına yapmış olduğumuz müracaatları e, on beşe yakın arkadaşımızla beraber dilekçelerimizi verdik. E, bundan sonra Trabzon halkı eğer bu birim fiyatları, fahiş rakamlar aşağı çekilirse en azından camiadaki insanlar Cumhur İttifakı'nın e, bazı konularda değil, birçok konuda aslında fiyatların artışından yana değil, vatandaşına hizmet vermek, bir takım şeyleri yüksek değil alçakla beraber bu sıkıntılı süreçte e, ortamı rahatlatmak için yapmış olduğumuz bir girişimdir. Bilmelerini isterim. Teşekkür ediyorum.